Merhaba arkadaşlar. Bugün Tonguç Akademi'de doğru denkleminin eğimini anlatacağız. Hazır mısın Tonguç?
Hazırım hocam.
O zaman başlayabiliriz evladım.
Hocam bastınız gene mührü ya.
Evladım, şimdi doğru denkleminde eğim deyince doğru denkleminde hatırlıyor musun? Böyle x'ler, y'ler falan filan havada uçuşuyordu, hatırlıyor musun?
Evet hocam, çok kötüydü ya.
İşte o ne alakası, niye kötü olsun evladım ya? Allah Allah, sen de.
Hocam X ve Y'yi sevmiyorum hocam ben ya.
Evladım X ve Y seni çok seviyormuş. Haber aldım. <laughs> Bayağı bir e, hoşlanıyormuşlar senden.
Sağ olsunlar.
Evladım bak, e, X ve Y olduğu denklemlere doğru denklem diyoruz. Mesela şöyle bir şey yazayım. iki x artı beş y eşittir altı diyelim. Bu bir doğru denklemdir. İçinde bak X ve Y var değil mi?
Evet.
X ve Y olduğu denklemlerde Y eğer yalnız kalırsa, bak Y tek başına görüyor musun burada?
Evet.
Zavallı. X'in başındaki sayıya biz eğim diyoruz. Yani Y'yi yalnız bırakırsak biz eğer, X'in başındaki sayı, X'in başındaki sayı ne oluyormuş Tonguç'um? Sayı bizim eğim dediğimiz zımbırtı oluyor. Anlaştık mı Tonguç?
Anlaştık hocam.
Mesela bir örnek yapayım. Çok önemli bir örnek. Y eşittir iki x artı beş. Bunun eğimi nedir Tonguç? Bayağı zor bir soru.
Y'yi yalnız bırakıyorum.
Zaten yalnız evladım. Eğimi nedir Tonguç'um?
X'in başındaki sayı.
Yani x'in başında ne var Tonguç, görebiliyor musun?
iki.
Bravo, vay. Canım bunu nasıl yapabildin?
Hocam çok dikkatli bir şekilde baktığınızda siz de görebilirsiniz.
İnanılmaz bir. Evet yani ben bunu görmek için herhalde on sekiz sene eğitim almak zorundayım. Bak buraya. E, yedi x eksi üç diyelim. Bunun eğimi nedir Tonguç?
yedi hocam.
Mükemmelsin Tonguç. Bir tane daha yapalım. Y eşittir eksi dört x artı sekiz. Bunun eğimi nedir Tonguç?
dört.
Allah senin iyiliğini vermesin. Eksi dört evladım, x'in başında eksi dört yok mu?
Eksi eğim olur mu hocam?
Tabii canım, eksi de olur.
Ha.
Artı eğim de olur, eksi de eğim olur mutlaka. Bak şimdi. Peki hemen söyle bakalım şampiyon. Bunun eğimi nedir?
<laughs> Şampiyon. Ee, aa, evet.
Burada bir şey yok. Ama ne vardı her zaman?
Görünmeyen bir hocam, yapmayın ya.
Görünmeyen bir bir çarpı var. bir çarpı x x'tir.
Allah'ım yine geldi.
İşte bu kadar. Peki burada x'in başındaki sayı ne? Bak y yalnız, her şey yolunda. X'in başındaki sayı ne burada?
Görünmeyen eksi bir.
Vay, burada bir görünmeyen bir var. Başında da eksi var. O yüzden eksi bir, bak unutma. Peki burada y yalnız mı Tonguç?
Y yalnız değil.
Hoba, dikkat. Y'yi yalnız bırakma. Y'yi yalnız bırakmak için ne yapacağız biliyor musun Tonguç? Her tarafı ikiye böleceğiz. O zaman bak, ama bunu böyle değil de şöyle parça parça bölüyorum. Ya her şeyi ikiye bölüyorum. Ve bunlar birbirini götürdü mü Tonguç?
Götürdü hocam.
O zaman son durumu tekrar yazalım. Y eşittir beş x bölü iki artı sekiz bölü iki. Değil mi Tonguç?
Evet hocam.
Tonguç'um bak. Y, x'in başında ne, ne var? Y yalnız, yalnız kaldı. X.
X'in başında beş var hocam.
Dikkat et.
Bir de bu zımbırtı var.
Ha.
X'in dışındaki her şeyi almak zorundasın Tonguç'um. Yani X'in başında aslında beş bölü iki var, tamam mı?
Anladım hocam.
Bu da önemli bir örnekti. Bak bunu da karıştırma sakın. Şimdi birazcık daha zorlara giriyoruz. Hazır mısın?
Hazırım hocam.
Şimdi burada y yalnız değil. Ama biz y'yi yalnız bırakabiliriz. Ne yaparız? X'i karşıya atarız değil mi? O zaman y eşittir beş eksi x olmaz mı Tonguç'um?
Evet.
Şimdi x'in başında ne var? Y yalnız.
Eksi bir.
Mükemmelsin. Çünkü x'in başında görünmez ve bir vardır değil mi Tonguç?
Evet hocam.
Peki burada y yalnız mı Tonguç?
Değil hocam.
Hayır değil. O yüzden x'i karşıya atalım. iki y eşittir altı eksi üç x oldu mu Tonguç'um?
Evet hocam.
Şimdi Tonguç y hala yalnız kalmadı.
İkiye böleceğiz.
Her tarafı ikiye bölüyorum ama bunu da ikiye, bunu da ikiye. Böyle bak. Burada hepsini ikiye bölsen kafan karışabilir. O yüzden teker teker her bir adamı ikiye böleceksin. O zaman bunlar birbirini götürdü.
Tamamdır hocam.
Y eşittir üç eksi üç x bölü iki. Şimdi çok dikkatli. Eğimi nedir Tonguç? Çok dikkatli. X'in başında ne var? Y yalnız kaldı. Tam istediğimiz her şey doğru.
Eksi üç bölü iki.
Of of of. Yani Tonguç var ya.
Çok zekiyim hocam.
Yani böyle bir zeka, böyle bir zeka insanoğluna daha henüz ulaşamadı. Sen uzaydan mı geldin?
Hocam cevize, hocam ben cevize borçluyum zekamı. Siz de ceviz yedirirseniz tanıdıklarınıza onlar da benim kadar zeki ve başarılı olurlar hocam.
Acayip. Yani şunu şöyle x'in başındaki sayıyı komple görebilen gerçekten nadiriz.
Nadir, nadir.
Şö- söyle bakalım şimdi burada y yalnız kalması için bunların hepsini karşıya atayım.
Atalım hocam.
on y eşittir. Bak bu karşıya geçerse eksi üç x olur. Bu karşıya geçerse eksi sekiz olur. Sonra y'yi yalnız bırakabilmek için her tarafı neye böleceğim Tonguç?
Ona.
Mükemmel. Ama teker teker bölüyordum. Hatırlıyor musun? Teker teker bölmek kuralı.
Evet.
Çatara çutara y eşittir o zaman. Bak eksi üç x bölü on. Eksi sekiz bölü on. Beni bu ilgilendirmiyor.
İlgilendirmiyor.
X'in başındaki sayıyı ilgilendiriyor. Nedir Tonguç? Bayağı kazık bir örnek.
Ciddi bir düşünmem lazım hocam. Eksi üç bölü on.
Bayağı düşün. Oo, ha diyorum. Bunun da açılımını yazıyorum. Oha'nın açılımı ne biliyor musun Tonguç?
Bilmiyorum hocam.
Olağanüstü, harika, anlamlı demek Tonguç.
He, anladım hocam.
Ve çok akıllısın gerçekten de.
Hocam bir mektup geldi. Ding dong.
Evet evladım, neymiş bu mektubu bir bakalım. Kim, yine mektup mu artık?
Hocam e-mail çağında mektup yolluyorlar ya.
Bakalım evladım, bu zaten e-mail ile gelmiş. Buğra Sözer diyor. E, keşke videoları daha uzun çekseniz. Bu kadar eğlenceli olamaz bir ders demiş. Ya daha uzun çekmek istiyoruz ama hız çağında yaşıyoruz Buğra, Allah aşkına. Yani sen bir videoyu otuz dakika izler misin? Ben şahsen izlemiyorum. beş dakikadan sonra kapatıyorum.
Ha.
Biz de çok hızlı çekelim diyoruz ki hani hemen aradan çıksın.
Anladım.
Ama sen istersen playlistleri izle. Playlistlerde ne var evladım?
Nasıl oluyor hocam o?
Bir saat izliyorsun hiç durmadan. Bütün matematiği izle, bütün fiziği izle yani.
Ha.
Hiçbir şey olmaz.
Anladım hocam.
Şimdi bak burada özel doğrularda eğim nasıl bulunuyor biliyor musun Tonguç? Bak y yalnız kalınca ki y yalnız. X'in başındaki sayı ne?
Bir.
Evet, bu görünmez bir bir var. Dolayısıyla bunun eğimi birdir.
Bir.
Bu basit. Peki y yalnız. X'in başındaki sayı ne Tonguç? Bak burada çok önemli.
X yok ki hocam.
X yok. O yüzden bunun eğimi ne diyoruz? Yoktur diyoruz. Burayı anladık mı Tonguç?
Anladım hocam.
Çok önemli. Ee, bunun eğimi... Ay yanlış yaptım, yanlış yaptım. Eğimi yoktur değil evladım. X'in başında sıfır olduğu için x yok olmuş. Y var, y var ama şöyle düşün.
He.
Y eşittir sıfır çarpı x artı dört. Bu yok olmaz mı?
He, sıfır kere.
Y eşittir dört olur.
Yok olmuyor.
Eğimi sıfır olduğu için yok olmuş.
Pardon.
Anlaştık mı?
Tamamdır hocam.
Şimdi ama burada bakarsak y yalnız bırak kuralı vardı ya.
Evet hocam.
Y yalnız bırakacak bir y elimizde yok.
E.
Dolayısıyla burada y olmadığı için eğimi yoktur diyoruz.
Ha, Y olmayınca eğim yok yani.
Y olmayınca eğim yok. X olmayınca eğimi sıfır. O yüzden x'e sıfır çarpılmış, sonuç sıfır çıkmış ve x ortadan kalkmış.
Anladım. Tamamdır hocam.
Anlaştık mı?
Anlaştık.
Önemli. Bunu unutmayalım Tonguç'cum. Peki bir de bir çizerek bakalım buna, bunlara bakalım. Şimdi şöyle düşünelim. Y eşittir beş x eksi beş diye bir doğru denklem vermiş. Şimdi x eşittir sıfır iken y kaçtır? Hemen bir yerine koyalım. Çizmek için doğru denklemini çiziyorum. X yerine sıfır koyalım. beş kere sıfır, sıfır.
Sıfır.
sıfır eksi beş, eksi beş.
Eksi beş.
Y eşittir eksi beş çıktı. Y yerine sıfır yazarsam Tonguç, bak hemen çözelim. sıfır eşittir beş x eksi beş. Bunu karşıya atarsam beş eşittir beş x, x eşittir bir çıkmaz mı Tonguç?
Çıkar hocam.
Şimdi Tonguç bu noktaları birleştireceğim bak. sıfıra eksi beş noktası. Burası. E, y sıfır x bir noktası burası. Şimdi sonra bunları birleştirerek doğrumuzu çiziyorum Tonguç. Burayı anladık mı Tonguç?
Anladım hocam.
Doğrumuz bu. Şimdi eğimi nasıl bulunur biliyor musun? Eğim boy bölü n'dir. Eğimi burası bölü burası şeklinde bulunur. Burasının uzunluğu beş. Burasının uzunluğu bir. Ve doğru sağa doğru gidiyor. O yüzden eğimi artıydı. O yüzden bunun eğimi Tonguç'cum dikkat edersen beş bölü bir. Yani beştir. Ki zaten bizim bildiğimiz şey değil mi bu? Y yalnız kalınca x'in başındaki sayı.
Aynen.
Bunu çizerek de ispat edebiliyoruz. Burayı anladık mı?
Anladım hocam.
Son bir örnek ve bitiyor dersimiz. Çok az kaldı Tonguç, biliyorum sıkıldığını.
Hayır hocam, çok zevkli.
Y yerine sıfır yazarsak sıfır yazdım. X eksi dört çıkıyor. X yerine sıfır yazarsam y sekiz çıkıyor Tonguç. Sonra bunları yerine koyarsam x'e eksi dört, y'ye sıfır bu nokta. X'e sıfır, y'ye sekiz bu nokta. Doğru denklemi çizmeyi, çizme videomuzda izle. Buradan daha iyi anlarsın. Sonra çizdik ya. Evladım hasta mı oldun? Neden burnunu?
Hocam galiba grip salgını bana da bulaştı.
Evladım bu, bu aralar gerçekten fena grip salgını var. Hatta birkaç öğrencimiz domuz gribi olmuş.
Allah korusun.
Allah korusun. Şimdi bak boyu ne kadar bunun? sekiz. Eni ne kadar? dört değil mi Tonguç?
Evet hocam.
O zaman bunun eğimi dediğimiz zımbırtı Yukarı sağa yukarı gittiği için artı olacak. Eğimi dediğimiz zımbırtı sekiz bölü dörtten iki değil mi Tonguç?
Evet hocam.
Bak bunun eğimi iki.
Aa.
İşte buradan da çizerek de bulabiliriz. Tonguç Akademi nokta com'u e, koma üye ol evladım ücretsiz bir şekilde. Bütün videoları oraya daha önce koyuyoruz, unutma. Ve bütün platformlarda paylaş, tamam mı Tonguç'um?
Tamamdır hocam.
O zaman ödüllü sorumuzu yap, cevapları gönder bakalım evladım.